Merhabalar. Sabah kahvaltısı karpuz, beyaz peynir. Ay tam canlı yayına girdim, sıkılıyordum, sen aradın. Ne yapıyorsun?
Mola verdim. 10 molası efendim, kahve molası.
Afiyet olsun. Şu an yayındayım ona göre. Ha.
Tamam. Arayamam ki. Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Şeyi bekliyorum, alışveriş yapacağım işte. Yarın değil öbür gün biniyormuş. Çarşamba günü. Az önce konuştum. Çarşamba günü.
Ha, çarşamba günü mü geliyorlarmış?
He.
Bilet almışlar mı?
Daha belde düşmedi ki. 11'e doğru düşer.
Gönderildi yazıyor bende. Gelmedi mi? Bende gönderildi yazıyor.
Yo ben şimdi baktım daha yok. Bana da yok. <clears throat> 11 gibi falan geliyor ya genelde.
Ha, tamam o zaman. Ulan vay.
O ne ya? Tren mi geçiyor oradan? Ne geçiyor? Tramvay mı? Ne?
Çan sesi. Çan sesi.
Ha.
Saat 10 ya.
Ne yapayım? Kalktım ben de dedim şey yapayım dedim. Yayın açtım şimdi. Öyle muhabbet edeceğim.
İyi hadi bakalım.
Ha. İyi sana kolay gelsin.
Dur sana heykel göstereyim böyle git.
Hadi göster.
Bak heykele bak.
Aa ne kadar güzel. At mı o?
He at.
Aa, çok güzel. Oradan 3-4 dakikalık video çekemem mi Günnur?
Ne biliyorsun Sibel şimdi? Bir şey göstereyim hemen video diyorum.
Yok şimdi değil ya. Hayır hayır şimdi değil.
Ha,
Müsait olduğunda yani şu atları falan çek, çok hoşuma gitti.
bakarız.
Tamam.
Bakarız. Ha, canlı yayına girecek hanımefendi. Beni şey yapıyor.
Yok yayındayım. Yeni girdim.
Yayında mısın?
Tabii yeni girdim yayına.
Şu anda yayında mısın?
Yayındayım ama yani kendimi göstermiyorum.
Sesimiz gidiyor mu?
Gidiyor gidiyor.
Allah Allah, Allah Allah.
Olsun ne olacak aman boş ver.
Ya habersiz olmaz, habersiz işler olmaz. Neyse o zaman sana iyi yayınlar.
<laughs> Ben de bluzumu yıkadım. Kurusun giyeceğim. Ondan sonra alışverişe gideceğim.
Ha, hangi şu muhteşem sarı bluzun mu?
Yok ya şey. O hani giyim dünyasından almıştım.
Amsterdam.
He, o.
Ha tamam. Okey, hadi bakalım. Hadi bakalım, sonra görüşürüz.
Tamam hadi öptüm. Bay bay. Bay bay.
Hadi bay bay.
<clears throat> Efendim merhabalar. Yağmur hoş geldin. Canım yayını alır mısın? Alamam. Tanımıyorum seni. Sibel Baysal'ım her şeyim yayına alır. Yok alamam canım. Ondan sonra evet şimdi okuyorum efendim alttan. Evet alışverişe gideceğim efendim. Yarın çarşamba günü Allah izin verirse kız kardeşim ve yeğenlerim geliyor. Beraberinde. Hoş geldin Türkan abla. <clears throat> Yağmur merhaba canım. Ayşe hoş geldin.
Sibel'cim ben açıyor.
Bekle 11'i ya.
O ne yapayım ben bile?
Kaç? 10, 20 dakika var. 15 dakika var.
İyi tamam, sen çekip geleceğin iyi.
Ee, hayır canım.
Ne yapayım?
Oraya nakka. Ben seni duman duman alev alev yaksam bile elinden geleni ardına koyma. Aa Bedo'cum hoş geldin. Nasılsın? Bedo? <clears throat> Ay yanıyor yanıyor Bedo burası. Ay kim bilir Antalya, Alanya nasıl, Adana. Ay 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 ay. Dün gene biraz serindi. Bugün yanıyor hayatım. Yandı yürek ateş koru, yanmam artık diri diri. Kapanıyor aşk defteri, gelmezsen gelme, gelmezsen gelme, gelmezsen gelme. İkide bir bakmıyorum, yollarına çıkmıyorum, hiç kafama takmıyorum. Gelmezsen gelme.
Evet Yağmur, sen de mi Ankara'dasın? Ha. Vallahi kız kardeşim yeğenlerimle beraber geliyor, alışveriş yapacağım da. Mecbur yani gideceğim artık. Şurada A101 var, oraya gideceğim. Yağmur sen Bahçeli Evler... Ha, Batıkent'te. Aa, bak geldi. Ne? Ne dedim ben? 11'e doğru. Biliyorum çünkü. Batıkent'te. Ha, Batıkent bayağı uzak bana ya. Gizemciğim hoş geldin. Şu Eylülcümüz benim editörüm değil mi? Yok değil. Selamlar canım. Ne yapayım? Karpuz yiyorum. Beyaz peynir. Zeytin yok. Dondurma alacağım yeğenlerime. Buzluğa koyacağım. Tüm tavuk alacağım. Gel buraya gel Yağmur. Aa, Sığıye'de diyorsun. Sığıye'den bindiğinde zaten tek dolmuş seni buraya getirir. Sokullu'ya. Gel misafirim ol Yağmur. Gel canım, kapım açık sana. Sığıye'den bir dolmuşla gelebilirsin ya. Yani. Kız tamam da orada nerede içeceğiz? Aa, benim kız geldi. Editörüm geldi herhalde. Bakayım. O mu değil mi? Eylül benim editörüm mü değil mi? Senden de Allah razı olsun Yağmur. Aa, bizim Eylül. Alalım Eylül efendim.
Ay.
İki tane yeğenimle geliyor. Dondurma alayım, buzluğa koyayım. Biraz alışveriş yapayım. Elektrik Hihi hoş geldin. Serdar kardeşim merhabalar. Ha, Eylül müsait değil demek ki. Geri çevirdi. Katılamadı değil. Ondan sonra şey yapayım. Alışveriş yapayım. Uzun zaman oldu çünkü kız kardeşimle görüşmüyoruz efendim. Biliyorsunuz annemden dolayı Adana'ya ben uzun zamandır gitmiyorum. En son ne zaman gelmişti kız kardeşim buraya? 2018 miydi? O civarlarda. Müsait değilim. Güzel sesinizi duymak için geldim demiş sevgili editörüm Eylül. Hoş geldin canım. Ondan sonra yani kız kardeşim de yeğenlerim geliyor efendim. O yüzden alışveriş yapacağım. Biliyorsunuz çocuklar dondurmayı çok sever. Yani dondurma da alacağım. Başka şeyler dolaba koyacağım. Yani şey işte tavuk, sucuk, peynir, zeytin, yumurta, meyve. Amin amin Yağmur. Evet, çok teşekkür ediyorum canım Yağmur. İşte bluzumi yıkadım da şimdi kurur herhalde birazdan. Nuray Hanım hoş geldiniz. Şimdi zaten Necati var benim komşum biliyorsunuz. O karpuz aldı. Kavun da almıştım ben. Kavun karpuz ihtiyacım yok. Başka şeyler alacağım işte çocuklara abur, abur cubur, yeğenlerime dondurma. Ondan sonra kahvaltılık vesaire bir şeyler alacağım işte. Uzun zaman görüşemiyorduk canım. Annemden dolayı ben Adana'ya gidemiyorum. Rahatsızım biliyorsunuz. Bir gram aklım var. O da gider çünkü mezarını görmek istemiyorum. Bana yaşıyor gibi geliyor. Ondan dolayı kız kardeşim de yeğenlerimle beraber geliyor efendim.
Yani. O kadar pizlenmeme rağmen Nuray Gülay, yani ya bir insana cesaret gelmez mi? Hani demez mi? Ya pizlendim. Pizli kafayla Adana'ya gideyim. Annemin mezarına. Asla. Asla cesaret edemedim. Çünkü niye? Aa, yıkılırım. Yıkılırım. Gerçekten yıkılırım. Gitmememin sebebi şey, Ahmet Bey hoş geldiniz. Hani bana yaşıyor gibi geliyor. Çünkü ben cezaevindeyken kara haberini aldım. Ha, bu Ankara'ya gelecek olan kız kardeşim gelmişti Kocaeli Kandıra cezaevine bir ziyarete. Orada bana verdi kara haberi. Ondan dolayı yani hiç Piz'den cesaret alıp da ben bugün işte Adana'ya gidiyorum mezara, mezara falan da hiç şey yapmadım yani. Böylesi daha iyi bence. Çünkü çok duygusal bir insanım. Merhabalar Volkey Abbas. Çok duygusal bir insanım efendim. Yani gidersem çok üzülürüm. Şu an bana yaşıyor gibi geliyor. Görmemek benim için daha iyi diye düşünüyorum efendim. Mezara. Hmm. Melek ablacığım hoş geldin. Nasılsın Melek abla? Ha, Melek abla haricinde Melek Hanım gelmiş. Selamlar demiş. Ama şu an yayındayım. Nasıl bakayım ki? Neyse belki birazdan şey yaparım. Kapatırım. Ondan sonra artık menajer kulesi mi arıyor bilmiyorum kim arıyorsa. Yayındakine bakarsam yayın donar gider. Videom şey olur. <clears throat> Hi Pastor. Hello. Merhaba. Nasılsın?
Bir de kız kardeşim Adana'dan gelirken efendim burada Ankara'da yok. Kemer patlıcan var burada. Topak patlıcan var böyle dolmalık. Ondan da getiriyor. Abla şalgam getireyim mi dedi. Şalgam var. Geçen abim geldiğinde getirmişti. 5 kiloluk bidonun yarısı duruyor. Gerek yok dedim. Adana şalgamı. Ali Göde meşhur Adana'da biliyorsunuz Kuruköprü'de. Yeliz'cim senden bir şey rica edeceğim ya. Ama şimdi burada değil. Yayını bitirdikten sonra ivedilikle seni arayacağım. Bak çok önemli Yeliz. Gerçekten. Evet efendim, katılanlara tekrardan efendim teşekkürlerimi arz ediyorum. Elimden geldiğince isimlerinizi okudum efendim. Teşekkür ediyorum. İvedilikle Yeliz seni arıyorum şu anda.